bugün, bugün... ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz İknur? Ne yapıyoruz anne? Ne yapıyoruz Asak? Bilmiyorum ki. Ne yapıyoruz İknur? Bilmiyorum ben de. E ben de bilmiyorum ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Renklerle tanışıyoruz. <gülüyor> Şimdi <gülüyor> size renkler getireceğim. Ama bunu seçelim. Tamam seçeceğiz. Söyle ilk önce renkleri. Hangi renkler var burada? Bu kimin Tamam. Şimdi ben renkleri ben say. Bu. Şimdi sayarsan onlar hangi renk? Bu. Soyuncu. Bu pembe. Bu yeşil. Bu da mor. Şimdi sen say İknur. mor. yeşil, pembe, turuncu. <gülüyor> evet. <gülüyor> Doğru bildiniz. Şimdi Asen iki tane seç bakalım. Hangilerini seçeceksin? Şimdi, şimdi Al bakayım renklerini. İknur sen de renklerini al. <laughs> Şimdi bunlarla ne yapacağız biliyor musunuz? Bu renkler sihirli renkler. Wow. Evet. Evet. De, de bu bu evet. Bu rengi sıktığımızda hangi rengi sıkarsak her taraf o renk oluyor. Evet. Şimdi sıkalım. İgnur evet. sık bakalım hangisini sıkacaksın? Ah kusma Ay, Gel bakayım ben sıkayım. Evet. Wow. Oldu. Şimdi Anne pembe. Pembeyi sıkalım. Ah sen bak bakalım pembeye. Her taraf morla pembe oldu. Şimdi hayır her taraf pembe oldu. Şimdi ilk yeşili mi yapalım turuncuyu mu? Hmm, turuncuyu yapalım. Hadi turuncuyu yapalım. Wow, her yeşili deneyelim. Ama olmaz. Ben bu da ben çıkayım. Anne gel Aslan... de sen olmaz ki. <laughs> Şimdi de yeşili deniyoruz. Ben, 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 Evet, <gülüyor> her taraf yeşil, <laughs> oldu. oldu. sen yeşil oldu ya. Bunlar ağzı sıkılıyor mu? Sıkılıyor, ağzı da sıkılıyor. Hmm, çok eski. Eşki mi? Evet. Asar sen de sıkacak eşki mısın? Siz buna bakmak ister misiniz? Keşke size de verebilsek. Çöne çöne da. Çöne de Onu da sık ablası. Ben, ben de bunda bunu çıkacağım. Hmm. Ver. Asar ben evet, sana sıkayım. Olmalı. Dilini ağzına içeriye koy. İçeriye da. Koy dilini içeriye. Arkadaşlar ah. bana hep eşki <gülüyor> gelmiş. <gülüyor> ah seninki <gibi>. de. <laughs> Şimdi hadi arkadaşlara görüşürüz hmm. der misiniz? De, hmm. Deneyecek misiniz? Alsana ablanınkilerini de demek ister misin? Al, hmm. alsana ah. ne yapıyor ya? Ver <laughs> deneyelim. Hmm. Al sen getir Tatlı. bakalım. <laughs> Al yap. A. Hadi bunu da deneyelim. A. Anne. Pembeyi bana. <laughs> Aa sen de mor alsın. ben. çok evet. arkadaşlar. Şimdi arkadaşlara görüşürüz misiniz? Bay bay arkadaşlar. Bay bay. bay. Kanalımıza. Kanalımıza. Sen de söyleyebilir. Abone olmayı, ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ben arkadaşlar. Ol. bay, bay. oldu.